Düşürdü. Ama işte böyle adam lazım ya şehirde.
Dediğimiz 3. tur.
Allah belanı verin.
Sıcam.
İyiyim, iyiyim.
İyi misiniz beyler? Lan.
Hazır mısın tampon? Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Lan nereye gidiyorsun?
Acayip, acayip.
Allah'ım. Orospu evlatları yapmayın, ananı sikerim. Aptal aptal. Ananı sikeyim, yapamadım planladığım şeyi.
O araca binersin direkt ben kafanı sıkarım.
Bas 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 bas.
Şu an sıçasım yok maalesef.
Amcık salağı seni. Öldün ki. Ama kanka bana vur emi orospu çocuğu. Aptal mısın amına koyayım? Zırhım gitti. Gerizekalı.
Gitmiyorum dur.
Ben
Ananı bacını sikeyim.
Ne olacak?
Tartış adam geldi.
Lan.
Lan kalk kalk kalk.
Ne oluyor lan?
Adam geldi lan. Anasını siktikleri.
Ne oluyor lan?
Lan.
Savaş başlasın amına koyayım.
Anladı tamam.
Tamam toplantı Gördüğünüz yere
Merak etmeyin. Bunu ben tercih etmedim. Hazır mısınız? Hazır. Kadına kadına kadına. 3.
Savaş başlasın amına koyayım.
Başladı amına koyayım ben.
He, gezdireceğim ben seni, gezdireceğim merak etme.
Sen ben niye geziyorsun?
He?
Yardım yardım motora yardım mı?
Duydun mu lan?
Araba işinde. İyi bak geldi.
Anasını siktiğimin oğlu ne yapıyorsun?
Keleş.
Efendim.
Efendim. Efendim.
<laughs> Orospu evladı.
Alo.
Keleş.
Efendim.
User left your channel.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Alvartes. Neredesin?
Anlamında.
<laughs> Orospu çocuğu. Gel buraya. Amına kodumun çocuğu al. Ha ne oldu? Ananı böyle sikerim Alvartes işte. Adam olacaksın. Orospu çocuğu bütün karlara takılırsan olacağı bu, başına bu gelir tabi.
Evet, ananı sikeceğim. Yerinde olsam kaçar.
Bakmadım. Ananın amına koyayım. Şunu it benzini doldur.
Evet, ne istemiştiniz beyler?
Evet, su alabilir miyim?
Siktir git başka yerden al pezevenk.
Adın
onun ismi Ateş. Ateş onun ismi.
Benim mi?
Evet.
Efendim Sabıka kaydı var o arkadaş.
Ateş.
Dur lan. Hadi. İşte Şerif departmanı gücü.
İyi misin?
Şş, lan putalar.
Seni.
Bak lan.
Ses geliyor ama çok uzaktan geliyor ya.
Belki ananın amından geliyordur ses.
Aa, çok kötü düştüm.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Gitti gitti ya.
Shit. Oğlum bu etçi nerede bu etçi?
Ananın amında.
Gençlik başımda duman.
Ben azıcık bagajda tıkıştım ama memnunum.
Benim araba.
Bekleyelim, bir bizimkilere bakıp geliyorum söz.
Gel buraya gel.
Tamam hallettim hallettim.
Ananı
Al.
Ananı
Bir şey yok, Camacho Camacho.
Cüce. Deve. Deve.
Aa. <laughs> Pompake, çatık. Abla ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Abla ne yapıyorsun amına koyayım? Ben ne yapacağım?
Beraber
Yer mi var orası çocukları?
Bin işte var.
Ha varmış.
Sağ ol. Aa,
Amına koydum.
Orospu çocuğu niye bıçaklıyorsun?
Ha, anasını siktim, ne yapıyorsun? Bakayım yanlış araba, neyse bu da olur.
Lan lan lan.
Lan. Allah.
Nasıl oturalım?
Yotur.
Bilmiyorduk, sağ ol. Ya ciddi ya hayvan. Zekalı.
Biraz da böyle mi istiyorsun?
Evet öyle istiyorum. Kumsal falan öyle.
Bir bardak da ben mi alsam?
Bir bardak. Bir bardak.
Duygulanmadım.
Al görüşürüz. Sikerim tahtana ha.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Amca kızı ne yapıyor?
Ben de şöyle soruluyor.
Emmoğlu. Valla bıçağı çekerim kafana.
Hadi siktir git.
Aha ne yapıyorsun lan? Bana vuruyorsun ha.
Ne oluyor? Hayır hayır.
Ya ben öyle dedi bana. Dedim ekmek nereden alacağım dedim. İşte Berk'in büfe varmış oradan al dedi.
Berk'in seni amına koyayım.
Aşkım.
Ne yapıyorsunuz?
Şey bu sanat kardeşim. Lan basıldık.
Geri zekalı.
Ben yine
Ya sikerim amına koyayım ya.
Morlar silah çekiyor.
Ananı sikerim.
Ben biliyordum ya.
Aynen.
Oğlum biz niye önden gidiyoruz?
Gerek yok.
Ben anlamadım ki ya.
Ananın amından önden gidiyorum. Bir sus orospu çocuğu.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Amigolar anahtarı oraya mı biz?
Anladım.
Aa gözler, aa.
Rodriguez.
Sen ışınlanıyorsun adamım.
Ya. <laughs> Rodriguez.
Geçmiş olsun.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride.